Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival oynuyoruz. Kanalıma like atmayı unutmayın, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan hemen kazmayı alalım. Bir de şunları alalım. Şunu alalım. Şu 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 gerisine gerek yok. Arkadaşlar bu arada bu dünyada hileler etkin değil. Size şimdi göstereceğim, bir saniye. Hemen göstereyim şöyle ayarlara girip. Hemen aşağı kaydırıp. Hileleri etkinleştir kapalı. Bakın o yüzden yaratıcıya falan geçemiyorum. İsterseniz size onu da göstereyim. Bakın hileler bu dünyada etkin değil diyor arkadaşlar. Yani ben hilesiz oynayacağım. Çünkü hileleri sevmiyorum. Artık böyleyim. Şu lava çıkım modunu falan atalım. Bu arada arkadaşlar mükemmel modlarımız var. Yani T N T modundan tut her şeye kadar. Eğer bu videoya yirmi like gelirse T N T modunu test edeceğim. Şöyle size T N T modunu göstereyim. Şu T N T'ler var arkadaşlar. Mesela Trapit T N T. Bu neymiş? Trapit. Bu neymiş? Ultra T N T. Bu neymiş? Toksik T N T. Bu neymiş? Shockwave T N T. Aa nedir T N T? Bu ne lan? Merak ettim. Polar T N T. Lava T N T. Oha. Bu ne? Disco T N T. Sonic T N T. Neyse arkadaşlar biz hızlıca hızlıca bir eşyalarımızı taşı çevirmek için hemen şu köşeden bam diye girişelim. Arkadaşlar bu arada yanımda Ahmet var ama oynamıyor. Sadece yanımda. Ahmet, ne demek istersin videoya?
Evet, bir şey,
Hadi.
bir şey demek isterim. Ben bir başka olmak isterim.
Burada niye hep andezit var ya? Ah. Vallahi andezit ya. Ee, ben farklı bir madene gidiyorum. Bu ne lan? Her yer andezit.
Oradan çıkabilecek misin?
Ah, taş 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 taş, yemin ederim sonunda. Oh be.
Rahatladın mı? <laughs>
Rahatladım. Sıkıldım ya. Hep andezit çıktı. Arkadaşlar bu arada Ahmet'in sesi şu an size gelemiyor olabilir. Çünkü çok bağırmayı sevmeyen birisi. Ben bu aralar sesi arttıracağım. Yani sesi fazlalaştırıyorum. Sesim benim de az geliyor normalde. Mikrofonumuz bulunmadığı için sesimiz az geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Kusura bakma. Hadi bakalım. Deme takalım. Evet şimdi evi şuraya yapacağım. Ama onu bölüm ikide yapmayacağım. Ya da şimdi yapacağım. Hemen hızlıca yapacağım. Crafting benim odunum vardı değil mi? Bak benim abi, unutmuşum yemin ederim.
Bunlar ne?
Arkadaşlar bu arada karakterim neden Steve diye soracaksınız. Arkadaşlar ben full yani Steve'le oynamayı seviyorum. Böyle iler bu aralar Steve'le oynayacağım. Öbür tur eğer isterseniz karakter seçerim.
Hadi bakalım. Deme takalım. <laughs> Neyse arkadaşlar ben biraz odun kazıp geliyorum. Şuraları şöyle yağmalayacağım çünkü bana gayet fazla odun lazım ve çok güzel bir ev dikeceğim buraya. Artık eski eski Ömer yok artık. Vay, mükemmel ev geliyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an baltam kırıldı. Bir balta yapmayı düşünüyorum da şunu hızlıca bam bam. Arkadaşlar ben ses Minecraft'ın e, müziğini kısıp geliyorum çünkü müziği benim sesimin gelmesini engelliyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şu an ben en son bu ağacı kırıyordum ve dediğim gibi baltam kırılmıştı. Müziği de kıstım. Oh be, yırttım yemin ederim. Arkadaşlar bu arada hala Ahmet burada bir yere gitmedi. Evet şu anda eğer arkadaşlar Ahmet'le de video gelmesini istiyorsanız bu videoya like sayısı söylemeyeceğim bu sefer. Yani like atıp abone olun arkadaşlar. Tek isteğim bu.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bildir
Yine de açsınlar.
her videomuzdan haberdar olursunuz, öyle doğru. O kısımda doğru. Ne kadar fazla odun çıktı, bir de akşam oluyor. Ben bu evi nasıl yetiştireceğim? Hızlı olmam lazım. Hadi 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 hadi. Haydi haydi haydi. Eller havada. Arkadaşlar bu arada Squid Game üçüncü sezon çıktı. Ee, bayağıdır çıkmış. Ben bunu yeni söylüyorum. <laughs> İzlediniz mi izlemediniz mi onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Daha benim kaç tane odunum olmuş. Ben bayağı fazla toplamışım. Şu meşe yirmi tane yetmez. Bir ağaç daha kıralım. Bir de sabahlayacağız değil mi şimdi? Sabah olunca evi yaparım ben. Sıkıntı yok arkadaşlar. Hızlıca ben biraz koyun bulup bir köşeye sığınıp sabah olsun geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben şu an e, koyun bir tane öldürebildim. Ve sabah olması için aşağı girdim. Ben sabah olana kadar birazcık maden kazacağım. Ardından geleceğim. Siz o zaman kadar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bayağı uzun sürecek çünkü bu benim için. Sizin için böyle bir, bir salise falan sürecek. Çünkü ben buraları durduruyorum arkadaşlar. Yani bu emekler için abone olup like atmayı unutmayın. Hala da Ahmet yanımda. <laughs> Ben sabah olsun geliyorum. Ahmet'i hiçbir yere bırakmayacağım bu video bitene kadar. Devam. Evet arkadaşlar şu an sabah oldu ve ben buradan kazdım. Buradan kazdım ve hayvan gibi demir buldum. Bir saniye, orada da mı demir var? Yok. Bakın arkadaşlar on yedi tane demirim oldu. Orada sanki demir var ama neyse, ben sonra bak buraya tekrar gelirim. Crafting table aşağı. Boş verin. Şimdi arkadaşlar ben ev yapacağım. Ev yaptığım kısmı gösterirsem bayağı uzun sürer video. O yüzden göstermeyeceğim.
Çünkü hayvan gibi uzun sürer bu video. Çok fazla uzun sürer. Şu an ben evi nereye yapacağımı gayet iyi biliyorum. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ev çok güzel olacak. Yani öyle böyle de olmayacak. Şöyle bir de etrafa bakayım da ilk bir. Şöyle şu odunlardan biraz daha mı kassam? Lan. Portal. Arkadaşlar bakın ta buradan gördüm lan. Huhu. Bu arada inanmayanlar için hala hileler etkin değil. Tamam, mode. Creative. Bakın hileler bu dünyada etkin değil diyor. Hala etkin değil. Yani çünkü ben hile açmam. Açmam. Dediğim gibi koyun da bulamadım. Eğer hileleri açsaydım üç koyunu da geceleyin öldürürdüm değil mi? üç koyun da bu. Hos. Seveyim. Bu ne? <laughs> Bu ne? Ahmet bu ne?
Ha.
Dur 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 dur. Şu taşlar da bize lazım olur belki. Kır şunları. Ben sonra bak şey bulup bak bunları düzeltirim Ahmet. Neydi onun ismi?
Hı hı.
Portal.
Hı hı.
Aa, obsidyen bulup bunları düzeltirim sonra. Buraları hızlıca arkadaşlar ben bu lavları kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar şu an yaptım da sadece iki obsidyen eksik. Şurayı da ben toprak toprak eklerim. Şu zaten ağlayan obsidyenler çalışmadığı için maalesef. Zaten bakın bir tanesi burada. Aa bak ben şunu toplamamışım. Ana ee, gitti. Koy bunu da ya, istemiyorum. Ee, kazmam kırıldı. Neyse demirimiz var. Gel lan buraya. Vaa, gel buraya. Evet arkadaşlar bu soru bu Survival serisinin devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya dediğim gibi yirmi like gelirse bu Survival serisinin devamı gelecek. Havalar da çok sıcak. Değil mi Ahmet?
Hı hı. Orada sandık.
Bu acaba burada bir şey var mı? Kömür mömür. Anam iki buçuk kalbim kaldı. Yok mu yemek var? Uhu.
Şunları kafana taksaydın.
Yanıyorum yanıyorum. Gerçek hayatta yanıyorum yemin ederim. Çok sıcak. Kömür mü lan o? Ne bileyim uzaktan bakınca kömür gibi gözüktü. Yok mu bir şey, gideceğim yukarı. Çok sıcak, yanıyorum şu an, terler içerisindeyim arkadaşlar. Ah. Yanıyorum.
Aa, koyun. O.
Aa, bu ev burayı sığar mı? Sığar sığar. Bir tık küçük yaparız, o kadar olur da gider yani.
Bir şuraya baksana.
Ha, nereye? Buraya mı?
Aha, tamam tamam.
Evet arkadaşlar ben evi ayarlayıp geliyorum. Bu video kısa sürecek çünkü ilk bölüm, evi ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. İnanın bana ev çok güzel olacak. Aa iki koyun var. Şunları öldüreyim. Evi de ayarlayıp geliyorum.
Arkadaşlar şu an sabahtan beri ev yapıyorum. Sol üst köşede oynanan gün sayısı dört oldu farkındaysanız. Bayağıdır uğraşıyorum ve ev büyük oldu. Güzel bir ev yaptım. Saray gibi oldu yemin ederim. İçinden belli zaten. Şöyle size dıştan da göstereyim. Evi iki katlı yapacağım. Şu tarafında balkon olacak. Şu tarafı çitlerle kaplayacağım. Şöyle kaplayacağım çitlerle. Buraya inek koyacağım, koyun koyacağım, tavuk koyacağım. Hepsinden ikişer tane. Eğer bulabilirsem tabii ki de. Şimdi ben şu çatıyı da hızlıca ayarlayayım arkadaşlar. Sonra işte birkaç tane evin içini düzenleyelim. Ben yatakta yaptım. O üç, iki koyunu görmüştüm. Bir tane de koyun önceden bulmuştum. Onu da öldürdüm. Yatağımızı da yaptık. Şimdi sandık falan yapacağız. Sonra da demirlerden eşya yapacağız. Baltam kırıldı. Bayağı bir balta yaptım. Ve ben bayağı bir saattir oynuyorum bu oyunu arkadaşlar. Şu an şarjım on bir. Sabahtan beri bu oyundayım. Ahmet de hala yanımda.
Hı hı.
Ahmet, bir şey demek ister misin?
Evet.
Ne?
Kanala abone ve like atmayı unutmasınlar. Ve bildirimleri de açmayı unutmasınlar.
Evet. Ahmet'ten güzel bir söz geldi. Yanıyorum lan, çok sıcak. Tablet patlayacak yemin ederim. Bu ne? Acayip sıcak tablet. Arkadaşlar bu arada biz köyü bitirdim, yani daha doğrusu köyü bitirdim. Çok güzel oldu arkadaşlar köy. <coughs> Köyde de video gelmesini istiyorsanız bu videoya dediğim gibi otuz like gelirse bu sefer. Bu sefer otuz. Köyde başkanlık seçimi falan da olacak. Ahmet ben başkan olmak istiyorum diyor.
Ben olmak bayağı istiyorum.
Valla ben emin değilim. Seçimi köydekiler yapacak. Köydekiler eş, atıyorum mesela Ahmet var, ben varım başkanlık seçiminde, atıyorum arkadaşlar. Sonra baktık eşit oldu. Oy beş beş kaldı. Ne yapacağız? Size soracağız. Siz cevaplayacaksınız. Yorumlarda oy gönderiler kısmına anket bırakacağım. Oy birliğiyle hangisi daha çok seçilirse atıyorum Ahmet seçildi. Ahmet başkan olacak. Ben seçildim. Ben başkan olacağım. Ve başkan seçilen kişi de şey yapabiliyor. Kendine başkan yardımcısı seçebiliyor.
İnşallah ben olurum.
Başkan yardımcısı da bayağı çalışmak zorunda kalacak. Çünkü mecbur olarak başkan onu çalıştıracak.
İnşallah.
Geçmiş olsun o kişiye. Yapacak bir şey yok. Bakalım kimi seçecek başkan? Başkan kim olacak? Belki bir ihtimal öbür videomuz köy tanıtımı.
Ben olursam hiç çalıştırmam.
Belki bir ihtimal öbür videomuz köy tanıtımı olur arkadaşlar. Neden bileyim?
Doğru.
Şöyle hemen spamlayalım.
Ben de geliyorum.
Envanteri bırakalım. Hop hop hop. Bir fırın yapmam lazım ama ya. Arkadaşlar size göre video bayağı kısa sürdü ama bana göre bayağı uzun sürdü. Yani şu an saat on altıya on dört geçiyor. Siz bu videoyu on yedi otuzda falan göreceksiniz.
Hadi bakalım. Deme takalım. <laughs> Dur şimdi şunu şöyle koyalım. Şu domuz etini koymayacağım şimdilik. Demirlerimiz var. Demirleri öbür bölümde hazırlarız kendimize göre. Şimdi bizim gidip kum falan bulmamız lazım.
Niye?
Hani ev yaptık ya Ahmet. Ev içinde cam gerekiyor ya. Evet şimdi denizdeki tüm kumları sömürüyoruz. Allah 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 Allah. Hadi bakalım. Neden donuyor la bu oyun? Anam! Su geldi. Yok mu bende taş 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 taşla kapatacağım. Çık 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 çık. iki altmış dörtlük taşım var. <laughs> Geçerse artık. Geçti. Niye düştüm? <coughs> Aynen böyle koyacağım ki su gelmesin arkadaşlar. Çünkü su gelirse bir de bir saat suyla mı uğraşacağım ben. Buradaki tüm kumları kıracağım. Kırdıktan sonra da hayvan gibi cam yapacağım. Bu camları da hayvan gibi kullanacağım. Kullandıktan sonra da işim bitecek. Bu kadar yani. Yapacağım şeyler bu kadar. Fazla bir şey yapmayacağım ne de olsa, değil mi arkadaşlar? Ana sular gitmedi. Aa, sular gitmedi. Neyse bir şey olmaz. Ne de olsa sudan böyle gelecekler. Buraya akacaklar. Ne değil mi yani mantıken? Akmayan olursa toplarız. Sıkıntı yok. Akan olursa da alacağız. Her şekilde alacağız. Arkadaşlar Ahmet'in şu anda cihazı yok. Elindeki cihaz kırıldı. <laughs> Mecburi olarak cihaz bekliyor şu an. yirmi gün mü ne varmış? yirmi gün sonra da cihazını Ahmet eline alır almaz.
yirmi beş gün.
yirmi beş gün.
Hı hı.
Ahmet eline cihazını alır almaz köy tanıtımı videosu geliyor arkadaşlar. İsterseniz Ahmet'e bile gerek durmadan atabilirim. Ahmet olmadan bile atabilirim. Ne de olsa bu köy tanıtımı.
Hı hı.
Yani Ahmet Gil'in evi falan belli. Ben daha kendime ev yapmadım. Ahmet Gil kendi evini seçti.
Ben bir başkan olabilseydim.
Başkanlık binası bir tık kötü olabilir arkadaşlar. Bir tık.
Hayır la, güzeldi. Ben gördüm.
Ben özellikle şeyi sevmedim ya. Bankayı.
Banka vallahi ben çok sevdim.
Ben hiç sevmedim. Ben bir de bankanın altına ne yapacağım biliyor musun?
Arkadaşlar da sevecek. Hı.
Bankanın altına benim bildiğim bir sistem var. Böyle otomatik zümrüt falan çıkartıyor. İnşallah çalışır. Çalışırsa onu koyacağım. Sınırsız zümrüt, sınırsız elmas olacak bankanın.
Aa, <laughs> bankada çalışıyorum.
Eğer o çalışırsa tabii ki de. Bankadaki kişi o paralardan <laughs> bir gram bile alırsa zaten maaşı oradan.
Başkan olursa paralar bana.
Hayır.
Nasıl?
Paraların hepsi senin değil oğlum. Onlar köyün hazinesi.
Tamam. Ee, köy.
Köyü koruyacaksın eğer başkan olursan. Saçma sapan hareketlere sakın girişme.
Ama benim param olacak mı?
Başkan başkan dinleme, valla uçarım.
Benim param olacak mı?
He?
Benim param olacak mı?
Oğlum başkan olduğun için köyün yarısı senin. Sayılır.
Sayılır.
Evet sayılır.
Asıl gerçekte.
Asıl gerçekte köyü ben yaptığım için benim sayılıyor ama.
Ben de birazcık bir şeyler eklerim ya.
Köyün yarısı senin olacak, yarısı başka seç.
Bu giyim eklerim.
Köyün yüzde seksen beşi mi? Bir saniye lan. Köyün yüzde on beşi şeyin olacak, başkan yardımcısının olacak. Geri kalan da senin olacak. Hemen bir seçmeyeceksin.
Başkan yardımcısı yok kardeş. Seçerim. Hayır o şeyi korusunlar, bankayı.
Köyün hatta köyü koruyacaksın. Sen bildiğin şey gibisin ha. Başkansın, bildiğimiz belediye başkanı gibisin. Sen de muhtar gibisin ha. Muhtar.
Ee, şey
Heh.
neydi? E, bankayı kim koruyacak?
Bankayı valla onu bilmiyorum. Gelen kişilerden seçeriz. Videoda benim sözüm var. Ben birkaç gün önce e, dedim işte beş yok yüz abone olursak dört üç kişi alıyorum falan dedim. Alacağım arkadaşlar bu arada. Köyde bitti zaten. Alacağım.
Sonra
Ama Bedrock sürümü olacak. Her gelen güncellemede sürümü son sürüme yapın. Yani güncelleyin Minecraft'ı. Bedrock olacak. Tabletten oynayacaksınız. Tabletten, telefondan oynayacağız. Çünkü şu anlık nasıl söyleyeyim?
bilgisayardan oynamasınlar mı?
Şu anlık bilgisayardan yok bizim. Bilgisayarımız bulunmadığı için. Bunu sen de biliyorsun. Var ama bilgisayardan çekemiyoruz. Hatalı. Mod yüklüyoruz. Mod çalışmıyor. İzleyicilerimin yarısından fazlası bunu biliyor. Bu arada arkadaşlar size demiştim, belki şu an ilk gösterimde olanlar fark etmemiş olabilir. Şu koyunu öldüreyim, tekrar anlatayım. İlk gösterimde olanlar buraları at, görmemiş olabilir diye anlatıyorum. Arkadaşlar bu benim evim. Ben yarım saatten fazladır bu evde uğraşıyorum. Ama böyle böyle kestiğim için size göre kısa geliyor. Şuralara çit yapacağım. Belki bugün, belki ikinci bölümde yaparım. Evi baya baya geliştireceğim. dört ile beşinci bölümde bu evi iki katlı yapacağım. Şu an camları ekliyorum. Ev baya güzel oldu. Saray gibi ev yapacağım demiştim. Şu an kötü durması gayet normal. Ama ikinci bölüm yok, iki değil. dört ile beşe kadar bu ev mükemmel olur yani, haberiniz olsun. Şu anlık birazcık birazcık yani çok azıcık kötü duruyor. Evet. Farkındayım bunun da. Yapacak bir şey yok. İyi olursa iyi olur, kötü olursa kötü olur. Ne yapalım? Ben elimden gelene kadar uğraştım. Yanımda Ahmet de vardı. Şu an tabletim çöktü çökecek. Şarjı çok az. Kapanırsa aniden biterim. Şarjı böyle beş olsun falan takacağım arkadaşlar. Allah kahretsin, bir cam gitti. beş falan olsun, şarjda oynayacağız artık, yapacak başka bir çaremiz yok.
Bana ben
He? Hayır. Hayır.
ben gider.
Ya bir bekle Ahmet ya. Ahmet seni zorla tutuyorum, bir yere götürüyor. Şaka şaka gitme.
Ben de o zaman şunu.
Arkadaşlar yani ben istesem de bu Ahmet'i zorla tutamam. Çocuk panter gibi. Valla panter gibi koşuyor.
Cheetah.
İşte panter kardeşimi yemin ederim. Dünyadaki en hızlı insan bile Ahmet'i kolay kolay geçemez.
Aynen.
Speed, Speed bunu geçer ama.
Adamlar. Ama Ron Ronaldo Junior.
Ronaldo'yu hiç geçemez. Ronaldo'nun yani geçebileceğinin garantisi bile yok. Bak yüzde sıfır virgül sıfır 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 bir ihtimalle geçemezsin.
Ben hiçbirini geçemem asıl. Ancak benim yaşlarımda olursa geçerim.
Speed'in yaşına gelirsen Speed'i geçebilir misin?
Geçebilir miyim? Ronaldo Junior geçtiyse hani adam ben de geçerim ya.
Ronaldo Junior Speed'i geçti mi la?
Evet.
Benim niye haberim yok?
De. Onu nasıl izlemezsin?
Ne bileyim ben, haberi mi var?
Şaka maka.
Arkadaşlar bu arada köye aldıklarımız yani birkaç gün baya baya bir samimi olmak zorundayız. Çünkü yani böyle olmazsa köy, köye zarar verebilirler. Köyü ben o kadar uğraştım. Şu an T N samimi olana kadar ben şey yapacağım. Köyün T N T patları, ateş yayılır falan, onları kapatacağım. Ki köyü ne yakabilirsiniz, ne T N T ile patlatabilirsiniz. Böyle bir şeyler olmayacak. Köye zarar vermeyeceksiniz. T N T patlar kapalı olacak. Çünkü iki kişi köyüme girdi. Köy yaparken yardım istedim ben birkaç kişiden. Tek başıma o koskoca köyü bitiremem. Gösterince de göreceksiniz. Ne yapıyorsun oğlum? Köye girince de göreceksiniz. Ben o köyü kendi kendime bitiremem. Tek başıma o köyü bitirmem imkansız. Yani tamam siz belki başarabilirsiniz, yapabilirsiniz de. Yani ben bayağı bir işim de var olduğu için çağırdım birkaç kişiyi. Sağ olsun yardımları dokundu. Hastane yaptık. Bankayı tek başıma yaptım. Kendine ev yaptı birisi. O evi yıkacağım. Haberi olsun eğer bu videoyu izliyorsa kusura bakmasın. Kardeşim sen köyde yaşamayacaksın. Ben sadece senden yardım istedim. Kendine niye ev yapıyorsun? Değil mi?
Hı, ama güzel ya. Ev güzel.
Oğlum yıkacağım valla, bana ne. Ba- tam da başkanlık binasının önüne yapmış oğlum.
Ben bir de başkan olursam o yok olur.
O anda Ahmet oraya A V M diktireceğim.
Ben A V M yaparım ben başkan olursam.
Arkadaşlar bu arada karakol da güzel oldu. Allah şarj gidiyor.
Arkadaşlar lütfen beni başkan yapın.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Şarj takıp geliyorum. Şunları da alalım. Hadi bir tane daha yap. Aynen tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. otuz iki tane mi? Yeter de artar, yeter de artar. Lan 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 daha fazla yapma. otuz iki tane yeter de artar.
Hatta birazdan canım sıkıldı. Hadi bakalım. Belki pazar günü eğer bu video yani güzel izlenme alırsa, güzel like alırsa pazar günü şey yapabilirim arkadaşlar. T N T patla yok. Pazar günü değil. Bugün günlerden ne? Pazartesi mi?
Evet, pazartesi.
Belki çarşamba günü şey yapabilirim arkadaşlar. Eğer istediğim izleme ve beklediğimden fazlasıyla gelirse o şeyler, like'lar, aboneler falan.
Şu köy.
Bir bakmışım direkt beş yüz abone olduysa hemen ben yani o T N T patlar videosunu çarşamba veya perşembe direkt çekerim. Bu kaskları hemen şuraya koyayım. İlk gösterimde olanlar şimdi şike yapıyorsun falan filan demesinler. İlk gösterimde baştan beri olanlar şunları anlatsınlar. Şimdi biz bu kasları portaldan bulduk. Onu bir söyleyeyim. Şike mike değil. Ahmet diye sabahtan beri yanındaydık. Portaldan bulduk değil mi Ahmet?
Evet doğru.
Yani belki ilk gösterimdesinizdir, belki değilsinizdir, bilmiyorum. Çünkü ben ilk gösterimde kimse izlemiyor ama neyse. Evet, şunları da koyalım ve sona doğru gelelim Ahmet. Aa, kapı yapmamışım bak. Odun yok lan. Lan hayır. Hayır. Ben salak mıyım ya? Şundan mı çalsam? <laughs> Yok mu lan bir tane ağaç, ağaç, ağaç. Ağaç ver bana. Ağaç ver. Aha, at buldum. Eğer yaparsam bu atı alırım. Evet arkadaşlar, şunu da halledelim ve işimiz gücümüz bitsin arkadaşlar. Şu anda ağacı da yapalım. Ağacı da yapalım diyorum. Kapıyı da yapalım. Video şu an bayağı uzun sürdü ya. Birazcık uzun oldu. Şu anda kabul edemem. Hemen gelirim. Kapıyı da yaptım. Ev şu an güzel duruyor. Eğer iki katlı olursa daha da güzel duracak diye düşünüyorum. Şu tüm eşyaları da geriye kalanların hepsini de koyalım. İkinci bölüm ha, ha, sabırsızlıkla bekliyorsanız ikinci bölümü yorumlarda da be belirtmeyi unutmayın. Niye konuşamıyorum ben bugün? He?
İzleyeceğim ben bunu.
Oğlum sen zaten yanındasın. Sen görüyorsun her şeyi, izleme, boş ver.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ev mükemmel oldu. Hemen size şöyle bam. Müthiş bir ev oldu bence. Çok güzel oldu şu anlık. Yani bazılarını sevmemiş olabilir. Çünkü şu an bir katlı bu. Bir katlı hali, bir katlı görünüşü. Neden Steve'lesin diye soranlar hala varsa e yeter artık, ben video başında söyledim diye düşünüyorum. Yine söyleyeyim. Çünkü ben normalde karakterleri işte Nova Skin'den falan alıyorum. Reklam değildir, sponsorluk değildir, hiçbir şey değildir.
Nova Skin'e falan alıyorum. Ben de artık oradan almaktan bıktım. Kendim Steve kullanmayı düşünüyorum. Eğer siz bir şey olmaz diyorsanız alayım. Neyse arkadaşlar video buraya kadardı. Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.